Herkese selamlar. Sizden gelen videolar serisinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Sizden gelen videolar serisinin birinci bölümünü çektikten sonra iki katı bir video geldi Instagram üzerinden. Hepinize çok teşekkür ederim. Bugün otuz otuz beş arası bir videomuz var. Hepsini izlemeye çalışacağım fakat geçen videoda yaptığım gibi çok detaylı incelemelere, konuşmalara girmeyeceğim. Yoksa çok fazla uzar bu video. Hemen başlıyoruz o zaman. En son atılan videodan başa doğru biraz bakalım. Evet, ilk videomuz M V V H T T. Profiline bakayım. Limonlu lollipop, çilekli lollipop. <laughs> Tamam. Evet, izliyoruz cover'ını. Aralarda biraz beklemeler olması çok güzel olacak. Evet. Burada da yanlış basıldı ama olsun. Başa mı döndün? Hmm. Hadi gayret. <laughs> Evet, akor geçişlerinde birazcık sanırım zorlanıyorsun. Yani parmakların yerini bulmakta zorlanıyor ama zamanla olacağını düşünüyorum. E, parmaklar yerine alışacaktır. Teşekkür ederiz attığın video için. Bir sonraki Aleyna sanırım. Bir bakalım.
Annedir yüreği fazla dayanamaz.
Benim çektiğim şarkı.
Herkes bıksa benden, annem bana doymaz.
Gayet güzel.
Öper besler beni, unutur kalbinde.
Unutur kalbimde.
Annem burada olsun bana bir şey olmaz.
Biraz cızırtamalar var. O da akoru basarken parmakları diğer tellere değiyor sanırım.
Her gün bakar bana, kusurumu görmez. Günler gece olsa o ışığı sönmez.
Güzel.
Ellerim büyüdü avuçlarında.
Akoru basarken parmaklarınızı olabildiğince dik tutun ki diğer tellere değmesin.
Annem burada olsun, bana bir şey olmaz.
Yoksa cızırtama oluyor bu şekilde. Cızırtı çıkıyor. Teşekkür ederiz Aleyna ilgin için. Eline koluna sağlık. Ben böyle aklıma geldikçe işte aralarda söylemeye çalışıyorum aklıma gelen şeylere. Evet, Berray. Bakalım.
Suya hasret çöllerde beyaz güller biter mi?
Aa,
Dikenleri gövdeler mi?
ses tonu çok hoşuma gitti.
Bir menekşe kokusunda seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi?
Ay, eline koluna sağlık, sesine sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Bir menekşe kokusunda seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi?
Gitarda o
Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur.
Akar yatağını bulur.
Kendine Eyvah beni düşünme, su akar yatağını
Süper. Ses tonunu da çok güzel, bence geliştirmen gerekiyor ses tonunu. Hani bir hata gördüğüm için değil, geliştirmeye değer bir ses tonu olduğu için. Gitarında gayet maşallah e, geliştirebileceğini düşünüyorum gitarında. Sonra Hikmet var. Hikmet bir video atmış, bakalım. Dinleyelim hemen.
Sen gel geceleri bir de bana sor.
TikTok'tan.
Özlemek inan yaşamaktan daha zor. Yolculuk var, toplandılar. Hatıralar zoruma gidiyor. Sen gel geceleri bir de bana sor.
Ses tonu çok düşük kalmış.
Özlemek inan yaşamaktan daha zor. Yolculuk var, toplandılar. Hatıralar zoruma gidiyor.
Ah, bir dakika. Mesaj gelmemesi lazım.
Sen gel.
<laughs> Mesaj geldi. Evet, Hikmet'e de teşekkür ediyoruz. Gitarını biraz daha geliştirebilirsin. E, ritimlere biraz çalış. Ses tonunu da gitar tonunu da ön plana çıkarabilecek şekilde e, kendini geliştirebilirsin. Sonra Talha Yılmaz. Bir bakalım Talha'nın da videosuna.
İlelebet aşk bu bendeki, kör olası yaktı içimi. Ara sıra uğra kalbime, oyunun içinde tut beni.
Akort bozuk gibi geldi bana.
Ziyadesiyle yerdeyim, gece gündüz oldu. Bir yalansa kefaletim, ödeyeli çok oldu. İlelebet.
Eline, sa- <coughs> Eline sağlık. Bu da benden olsun. Sesini nasıl geliştirebilirim? Yardımcı olursanız çok kötü biliyorum demiş. Ee, yani sesim çok kötü değil. Tabii ki geliştirilebilir. Şan derslerine bakabilirsin bunun için. Gitarını da akort etmeyi unutma. Bazen kapoyu taktıktan sonra yeniden akort etmek gerekebiliyor bazı gitarlarda. Ee, kapo kullanımına o yüzden dikkat edin. Sonra Meren Koç. Meren mi? Muhammed Eren. Evet. Dinliyoruz. Klasik gitar ama akustik gibi geldi bir an sesi. Oo, süper. Bu hareketler de var. Bu akor geçişlerin biraz daha hızlı olması gerekiyor. İnşallah olacak. Evet. Evet, telefon çalınca tabii ki yayın gitti. Şu akor geçişleri biraz daha hızlı olması gerekiyor.
Bakın yanlış basayım akoru. Yani neden yanlış bastım? Yanlış bassanız bile o grubu kaçırmayın. Yani şarkının gidişatını engellemeyin. Biz aralarda böyle boşluklar, ses boşlukları duymayalım. Yanlış da bassanız, cızırtı da çıksa gitardan siz devam edin. O zamanla düzelecektir. Ama şarkının temposunu, o grubunu bozduğun zaman şarkının ruhu tamamen kaçıyor. Bunu da bir dipnot olarak söyleyelim. Eline sağlık Muhammed, teşekkür ederiz. Ee, Batuhan'dan var mıydı ya? Ha, işaretlememiş ama yokmuş. Evet. Tunay Müzik. Bakalım. Dinliyoruz. Aa, bizim cevapsız sorular. La telinin akordu bozuk. Bak, duydun mu? Onun haricinde güzel. Bir de hep sağ eline bakıyorsun penada. Ee, pena kullanırken de şunu da söyleyeyim. Hep böyle aşağı doğru yapmayın. Bu sizi çok zorlar. Bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı. Yani şu pozisyonla. Yukarı aşağı, yukarı aşağı. Bu şekilde e, pena kullanımını öneririm. Parmaklarla da deneyin tabii ki. Sadece penaya bağlı kalmayın. Evet, bakalım bir sonraki Bat Batuhan, Batuhan mı ya? Batihan. Doğru herhalde. Evet, bunlar bana ilk bir tane video atmışlardı. Aa, gönderiye ulaşılmıyor diyor. Neyse şunları izleyelim. Son attıklarını. Güzel, aralara baslar da ekleyebilirsin. Teşekkür ederim. Bir dakika. Öteki videosuna da bakayım. Belki içine sinmemiştir. Oh, güzel. Ritim güzel. Hayat geçmez böyle. Sana dönmeyeceğim. Eline sağlık Batihan. Ee, bir sonraki bakalım Saybil. Geçen bu Saybil'i dinlemiştik. Yalnız benim öteki videomu izleseydiniz keşke de dedi. Ben de onu izleyeyim şimdi. Imagine Dragons Believer. <laughs> Çok güzel çalmamış mı?
Tamam, daha fazla izleyemeyeceğim. Bu müzikler sıkıntılı çünkü alttan çalan müziklere hemen telif hakkı geliyor. Şimdi teşekkür ederiz Sahibi. Yusuf'a bakalım. Yusuf bize ne atmış? Hmm, iki tane var. Şunu izleyelim. Dance Monkey. Daha çok fazla parmağını kullanman gerekiyor. Hep tek parmak veya iki parmak gitmeye çalışıyorsun. Büyük ihtimalle tembel oldukları için şu iki parmak, yani yüzük parmağıyla serçe parmağı, bunları pek kullanımına önem göstermiyorsun. O yüzden o aradaki aksatmalar oluyor. Serçe parmağımı da kullandım. Onun yerine işaret parmağımı kaydırmak istediğimde çok aksama olacaktır arada. Onu oraya yetiştirmeye çalışıyorum. Ama yüzükle serçeyi kullanırsan daha hızlı çalarsın. Evet Yusuf, teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuza geçelim. Güler Serhat Kaan. Evet bakalım. Dinliyoruz. Oo.
Tembih etmem
Oo, sese bak. <laughs>
yâre, sensiz eylemem
Şarkı da çok güzel.
hale. Tembih etmem kendimi yâre, sensiz eylemem derdimi.
Ben sana ne diyeyim ki sesin de gitarın da çok güzel. Ama şimdi tamamını dinleyemeyeceğim, kusura bakma. Çok teşekkür ederiz Serhat. Eline koluna sağlık. Evet, Deniz Nazlı Şahin. Bakalım Deniz kardeşimiz bize üç tane video atmış. İlkini izleyeyim.
Gül ki sevgilim, gül ki gözlerin solmasın sakın aşk çiçeğim. Gel biraz bana, gel biraz daha arşa çıksın namelerim.
Gitarı çok aşağı tutuyorsun. Tellere vururken büyük ihtimal bütün tellere vuramıyorsun.
Gül ki sevgilim, gül ki gözlerin solmasın sakın aşk çiçeğim.
Sadece yukarıdakilere vurabiliyorsun. Bir de solak gitarımı onu anlayamadım.
Gel biraz bana, gel biraz daha
Karşı çıksın namile.
Ama geliştirebilirsin kendini. Yani daha çok yolun başındasın. Yavaş yavaş gelişeceksin. Hiç bazı şeyler olmuyor, yapamıyorum diye kafana takma. Süper online. Bir dakika ya, dur. Evet. Sivaslı Bela. <laughs> Sivaslı Bela gelsin.
Aman aman çaresiz kaldık, halimiz duman aman.
Gayet güzel.
Halimiz duman aman.
Basılan akorlar da güzel. Geçişler harika. Eline sağlık Sivas. Oha!
Kanımız zehir dolmuş, yoldan çıkan kurda yem olmuş.
Çok iyi.
Dost dediğin kalbini soymuş, halimiz duman aman. Halimiz duman aman.
Mükemmel. Bazı aralarda gıcırtı oluyor ama onun haricinde çok güzel. Sesin de güzel. Sesini daha çok geliştirebilirsin. Kötü demiyorum. Çok iyi. Daha da iyisi olur inşallah. Teşekkür ederiz video attığın için. Şimdi Hüseyin Mete. <clears throat> Bakalım. Vay, girişe bak. <laughs> Aa, çok güzel. Oh. Ay. Parmaklarına sağlık be kardeşim. Helal olsun. Of of. Sola gayet güzel. Mükemmel. Aa, eline koluna sağlık. Teşekkür ederim. Sonuna kadar izlemeyeceğim şimdi. Çok e, zamanımızı almasın. Bay Tuğra'ya geçtik. E, bakalım. Game of Thrones geliyor. Süper. Çok güzel. Aralarda kaçma oluyor. Ama bak, müziğin grubunu bozmamış. Yani bütünlüğünü bozmamış. Beklemiyor. Yanlış bassa da beklemiyor. Harikasın be. Yürü be. <laughs> Çok güzel. Eline sağlık. Teşekkür ederim kardeşim. Devamını bekliyoruz inşallah. Bakalım. Ee, Haluk Genç bize ne atmış? Bunu izlemiştim sanırım.
Ne olur aç kapıyı, yine Yüreğim acıyı
Bak, sağ eli sabit tutmak için yüzük parmağıyla serçe parmağı gitarın kasasında duruyor şöyle.
Darıldık kendimize,
İlk başlarda güzel teknik ama öyle devam etmemek lazım.
resmimize,
Sesin de çok güzel. Helal olsun.
ümidimize, gençliğimize. Yanarım,
Yanarım.
gün geçer yanarım. Ah gecelerin hesabını kimlere
Aa, çok güzel. Teşekkür ederiz. Eline koluna sağlık. Ben gayet beğendim. Devamında bekliyoruz. Evet, Muhammed bize ne göndermiş? Hemen bir bakalım.
Duydum ki bensiz yaralı birisin. Ne ağlar ne gülersin, bir ölü gibisin. Kanadı kırılmış kuşlar gibisin.
Akor geçişleri fena değil. Ama ritimde
Beni bırakıp bile çekersin.
baş parmağını hiç kullanmıyorsun. Şöyle yapıyorsun.
Duydum ki bensiz yaralı birisin. Ne ağlar ne gülersin, bir ölü gibisin.
Yani ses kötü mü çıkıyor? Çıkmıyor. Yukarı çekişlerde baş parmağını kullanırsan daha güzel olur ama.
Kırılmış kuşlar gibisin. Beni bırakıp gittin böyle çekersin. Duydum.
Ben gayet beğendim. Onun haricinde pek sıkıntı yok. Teşekkür ederiz Muhammed. Kadir Akovalı bakalım. Evet, Sar bu şehri geldi. Kadir, tırnakların çok uzun ama. Tırnak sesi duyuyoruz. Bir de gitar volümünü biraz arttırabilirsin. Onun haricinde çok güzel çalmışsın. Sıkıntı yok. Bak, tırnakların evet sağ elde fingerstyle yaparken, arpej atarken tırnakların olması güzel. Fakat daha uzun, biraz daha uzun olması gerektiğinden fazla uzun olunca tırnakların aynı zamanda tellere böyle sürtüş sesini de duyuyoruz. Aralarda bu aslında hoş bir ses değil. O yüzden çok fazla da uzatmaya gerek yok. Ama teşekkür ederiz. Gayet güzel, eline sağlık. Evet Musa bakalım. Metal Marşı'nı çalmış. Bundan önce bana bir tane daha video atmıştı. Onu izleyelim. Dört tane video atmış. Bir tanesini izleyeceğiz. Vah, saçları düzeltti.
Ahmet Kaya çalan çok ya. Yapalım mı biz de Ahmet Kaya dersi, Ahmet Kaya şarkılarını? Bilmiyorum, istiyorsanız farklı farklı Ahmet Kaya şarkıları yapalım. Güzel kardeşim, gayet güzel. Bu şekilde devam. Hiçbir sıkıntı yok. Evet. Ha, benim en sevdiğim şarkı. Deniz Alp Derelioğlu. Çok fazla distortion var ya. Yani çok metale kaçmış. O yüzden tane tane notaları duyamıyoruz ama onun haricinde çok güzel. Ben de çok severim bu şarkıyı. Eline koluna sağlık. Teşekkür ederiz. Emre, bakalım Emre ne atmış? Emre Aydın mı? Evet. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Yine akorduna dikkat etmen gerekiyor senin de. Ama onun haricinde çok güzel. Devam. Teşekkür ederiz paylaştığın video için. Videoların tamamını izlemiyorum arkadaşlar. Yoksa bir saate çıkamayız buradan. Aa pardon pardon <laughs> bir dakika, bu, bu bana gönderilen bir soruydu. Bu gitar şarkısı değil. Evet, bakalım. Ali Ektik Aydın'dan. Aa, aç sesi aç. İşte flamenkocular gelin. Nashville'çiler, flamenkocular. <laughs> Çok iyi ya. Bir dakika, ötekini de izlemem lazım. Çok iyi. Ben çok beğendim. Bu videolar hakkında sizler de yorumlarınızı söyleyin. Harika. Oo, tamam, ben kalkıyorum. <laughs> Aa, eline koluna sağlık Ali ya. Harikasın valla. Abi selam. Bu arada bir dakika, kim? Muhammed Koçak. <clears throat> Abi selam, bu şarkıyı karantina öncesi canım sevgilim Tuğba'ma göndermek için kaydetmiştim. Umarım beğenirsin ve serinde yer verirsin. Kız, kız arkadaşıma ve tüm Onur Art takipçilerine selam olsun diyor. Kendisi sizlere de selam gönderiyor. Haydi izleyelim.
Öylesine sev ki Beni. Bizi gören herkes kıskansın.
Oh, sesine sağlık, çok güzel.
Öylesine tut ki elimi, kalp atışın hızlansın. Öylesine sev ki
Aa, kapatmalar falan bak çok güzel.
bizi gören herkes kıskansın.
Bak sen de kapo taktığın için büyük ihtimalle akordun tekrardan kaçtı. Alt tellerde bir sıkıntı var.
Öylesine
Bu da şarkının devamı da.
tutalım. Hani sendin benim gönül
Eline sağlık. Bu arada aşağı devamlı bakmamın sebebi akorları takip etmek abi, bilgine diyor. <laughs> Teşekkür ederiz, sağ olsun. Öyle bir yargıda bulunmadık zaten. İstediğin yere bakabilirsin. Simay atmış. Birçok video atmış. Bakalım kısa kısa.
Geldiğimizde otlar yemyeşildi ve kuzeydeydi güneş.
Aa, çok tatlı. Mamak türküsü.
Kömür deposu boşaldı işte, mama sonbahar geldi.
Ah, çok güzel. Eline koluna sağlık. Bakalım. L C D P ne? La Casa de Papel. Çok güzel. Senin sesine de tarzına da akustik gitar gider bu arada.
Bilmiyorsam geçmişim yüzünden gelemiyorlar.
Aa, akor geçişi çok güzeldi.
Bir gün gidenler, aklın varsa sen geri dönme.
Birazcık daha sesin oturacak ama yaşın ilerledikçe. Bu da var.
İhanetin
Teşekkür ederiz Simay. Bu arada kaç dakika oldu? Of, yirmi sekiz. Diğerlerine de hızlıca bakıyorum. Buyur hemen bir tanesini. Aa, Eko çok güzel çıkmış akustiği. Evin holünde falan çekti herhalde. Sen öterken benim de kalbim. Çok güzel Onur, teşekkür ederiz. Eline sağlık, koluna sağlık. Evet, Onur Memiş, bakalım <clears throat> bize ne attın? Onur bu arada şeye benzemiyor mu? La Casa de Papel'deki Denver'a.
Gitti, ben beklemedim. O da gelmedi ya.
Şuna bakalım.
Ölüm gibi bir şey oldu ama ama. Pena ters döndü.
<laughs>
Ölüm gibi bir şey oldu ama ama. Pena ters döndü. Ölüm
Ya bunun sonunda da böyle bir şey var.
Bekle dedi gitti, ben beklemedim.
Neyse bu uzun galiba, bakamayacağım.
O da gelmedi.
<clears throat> Eline sağlık, çok güzel. Yani bizi güldürdüğün için Onur. <laughs> Fena ters döndü. Umut Erol. Bakalım. Ee, Umutlar, Umut, Umut Müzik House. Ses mi gitti? Güzel. Çift gitar çok hoş ya. Üç gitar yapalım mı? İzlemeye devam et. Ama bak biriniz bu şekilde akor atsanız, biriniz de solo çalsanız girişte veya bir arpejin üstüne solo. İkiniz de aynı soloyu çalmayın yani. Onun haricinde çok güzel. Evet, Klasik Gitar T V. Hemen bir bakalım. Güzel. Bak kapamalar falan da çok güzel. Hoş. Arada bir senkronizasyon sorunu var ama o da çift gitar yaptığı için herhalde üst üste kaydediyor ya. Çok güzel, çok. Yani solo da hoş. Geliştirebilirsin soloyu ama. Parmakların daha özgüvenli hareket etmesi lazım. Onun haricinde çok güzel. Ee, eline sağlık. Klasik Gitar T V'de takip edebilirsiniz. Arkadaşlar Nurullah'a bakalım bize ne atmış. Sarı gelin. Sarı gelin aman, sarı gelin aman. Teşekkür ederiz Nurullah. Eline sağlık. Gayet güzel. Devam bu şekilde. Bir dakika, ne yazıyordu? E, kim bu arada? Serhat Can. Hocam abim askere gitmeden önce son kafamıza göre çalışmamız. Aa, çok tatlı. <laughs> Çok güzel. Elinize sağlık. İnşallah askerden döndüm şu anda bilmiyorum ama döndükten sonra da tekrardan bekleriz. Ee, Kılıç Emre mi? Bakıyorum. Güzel.
Gün batarken bu şehirde senden bir
Sesini yukarı al Kılıç Emre.
yüzünde derdimi
Çok iyi bilir. Sesini parlat.
sakinler Tüm yıldızlar bu gece.
Gitar çalışın çok hoş ee, ama akustik gitar olduğu için bazı yerlerde <clears throat> sıkıntılar olabiliyor. Dediğim gibi bir ton yukarıdan söyle bence. Sesine gider yani. Şöyle bakıyorum, başka kalmadı herhalde. Arkadaşlar kaldıysa da attıysanız ve ben görmediysem lütfen kusura bakmayın. Çok fazla mesaj geliyor zaten. Her dakika geliyor. Öyle söyleyeyim. Hepsini cevaplamaya çalışıyorum elimden geldiğince. Hepinize çok teşekkür ederim. Bana videolarınızı paylaştığınız için ve herkese duyurabildiğimiz için. Sizden gelen videolar serisinin ikinci bölümünü de tamamladık. Üçüncü bölümümüzde eğer ki daha fazla video gelirse olacak. Bana video attıysanız ve ben o videoyu burada açmadıysam bilin ki atlamışımdır, araya kaynamıştır. Lütfen tekrar atın, onu üçüncü seriye koyalım. Üçüncü bölüme koyalım. Ee, sizin videonuzu burada yayınlamadım diye bana gücenmeyin, kızmayın lütfen. Evet, umarım keyifli zaman geçirmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. O zamana kadar bol müzikli günlerde kalın diyorum. Hoşçakalın, bay bay.